Minecraft dünyanın en çok satan oyunlarından bir tanesidir. Oyunda tam tamına üç adet canlı grubu vardır. Birinci insanlar, ikincisi canavarlar, üçüncüsü ise hayvanlardır. Hayvanlar genellikle kendi yaşam ortamlarında dururlar ve evcilleştirebilirler. Evcilleştirilen hayvanlara örnek vermek gerekirse kurt, at, eşek, kedi, lama ve benzeri olarak gösterilebilir. Bugünkü konumuzda ise nasıl kedileri evcilleştirebiliriz onu anlatacağım. İlk başta kedilerin yaşam ortamlarına yani yaşadıkları yere gitmeniz gerekiyor. Bu yaşam ortamlarından bahsetmek gerekirse bunlar yağmur ormanları, düzlükler yani köyler, çöl, çöl köyleri ve tayga yani onlar da köyler. Eğer kedileri bulmak istiyorsanız bu biyomlardan herhangi birine giderek onları ürkütmeden yanlarına gitmeniz gerekir. Hmm, demek onca yol bir kedi için geldin. Tamam o zaman. Şimdi onun için önemli bir şey söyleyeyim. Balık. Eğer balık almadan geldiysen istersen bulman için bir ipucu verebilirim. Kendine bir olta yap, balık tut. Fakat şunu da belirteyim. Kedilere kirpi balığı dışında her balığı verebilirsin. Tamam, balığı tuttun ve bir kedi buldun. Şimdi ise sanki gerçek hayatta bir kedinin yanına yaklaşır gibi yanına yavaşça git ve arana bir mesafe koy. Ondan sonra ise eline balığı al, bekle. İşte oluyor. Kedi yavaş yavaş yanına gelecek ve senden balığı alacak. Eğer balığı yedikten sonra kalp efektleri çıkarsa bu demek olur ki artık o evcilleşti ve onun sahibisiniz. Şunu da belirtmek isterim. Kediniz evcilleştikten sonra kendi tekstürlerini değişecektir. Yani görünümü. Fakat yine de söyleyeyim, o yine aynı kedi. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.